Evet gençler, yeni bir atölye gününe hazır mıyız bakalım?
Dora ile birbirimizi kesmezsek hazırız.
Tolga ile aynı ekipteyim. Bir de beni düşün istersen. Gerçi senin de harikayla olman feci.
Benim tatlış grubum da şurada. Bakalım yeni ne kararlar almışlar, yine gidip sorayım.
Sensiz karar mı alıyorlar?
Vallahi ben grupta olmasam da olurmuş yani. Doruk bir şeyler sunuyor. Ondan sonra Özge onu onaylıyor. Ben de öyle ortada etkisiz eleman gibi duruyorum sadece. Neyse görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah, günaydın. Asiye baksana, Özge kendi kaplumbağasını yapmayı bitirmiş bile.
Aa, nasıl ya?
Kafası bitti işte. Boyası kaldı sadece. Onu da derste hallederim.
Sen mi yaptın gerçekten ya? Çok beğendim, çok güzel olmuş.
Yani ben yaptım demeyelim de bir tanıdığım yaptı diyelim. Ya daha doğru olur.
Nasıl yani? Başkasının yaptığı seramikle sergiye mi katılacaksın?
Evet. Bence bir sıkıntı yok. Sence?
Yani bilemedim. Açıkçası ben de tek başıma bitirebilecek miyim bilmiyorum. Ama sen en son kendi başına boyayacaksın zaten, değil mi?
Ha evet tabii. Kendim boyayacağım.
O zaman çok da yanlış bir şey değil bence ya. Ya kendisi kişiselleştirecek sonuçta.
Yok yani biz bayağı farklı düşünüyoruz bu konuda. Bence başkasının yaptığı seramikle sergiye katılman çok saçma ama... aynı gruptayız diye aynı düşüneceğiz diye bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz.
Çocuklar hepiniz çok güzel şeyler ürettiniz. Sayenizde yarınki açık arttırmada eminim çok güzel satışlar olacak.
Ya benim böyle odaklanmam gereken şeylerde hep elim titriyor nedense. Ama sen çok güzel boyadın Doruk.
Ya ama sen seramiği başkasına yaptırdın. Boyamayı da Doruk yapıyor. Yani bu şimdi senin mi oldu anlamadım.
Tatlım. Bize ait oluyor. Ben yaptırdım. Doruk boyuyor. Sen de yeterince eleştirmiş oldun işte. Yani sen de dahil oldun diyebiliriz.
Of, çok zor bir iş bu ya.
Ben yardım edebilirim istersen.
Sanki kendi yapması gerekeni yapmış da bize yardım edecek.
Olur. Olur tabii ya. Sevinirim. Yani ben de pek yetenekli sayılmam bu konuda. Ne oldu Asiye Hanım? Yardım etmesin mi? Eğer sen de çok istiyorsan sen de yardım edebilirsin tabii. Yani kabul ederim. Hayır demem.
Yok, ben yapmam gerekeni yapıyorum. Siz devam edin, yapın.
Yaparız yaparız. Merak etme sen. Hem yetişmezse okuldan sonra devam edebiliriz. Tabii istersen.
Olur. Olur tabii ya yani. Bakarız. Nereye Asiye?
Doruk, ben böyle kalabalıkta falan çalışamıyorum. Ben Filiz Hoca'dan izin alacağım. Evde devam edeceğim, tamam mı? Siz de güzel güzel çalışırsınız. Ben de sizi bölmemiş olurum. Tamam? Hocam ben çıkabilir miyim?
Tabii Asiye'cim.
Anlıyorum.
Siz ne birbirinize bakıp bakıp gülüyorsunuz ya? Ben bir şey mi kaçırıyorum?
Yok. Yok bir şey.
Siz onu az önce aynı anda mı söylediniz? Bir garipsiniz ha. Antipatiksiniz de ikiniz. Ne? Ne var? Yalan mı söyleyeyim, onu mu istiyorsun?
Şu ödev işi çabuk bitsin ya. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Ha, benden de o kadar.
Ben çok heyecanlıyım. İlk defa bowling oynayacağım diye. Umarım rezil olmam.
E hallederiz dedim ya tatlım. Ben sana öğreteceğim.
İyi iyi. Öğreteceksen bari çaktırmadan öğret de şu salak üçlüye rezil olmayalım.
Ya sen niye takıyorsun ki bunları? Takma, bırak.
Gıcık oluyorum. Ne yapayım? Elimde değil. Gıcık oluyorum. Bak biz seninle takımız değil mi Berk? Satmak yok, söz verdin. Ben seninle takım olmazsam oynamam.
Ya ben seni ne zaman sattım be güzelim ya? Tabii ki de aynı takımda olacağız.
İyi süper. E çak o zaman.
Çak.
Çakma, çakma. Annen geliyor.
Hayda. Bu durum da iyice sıkmaya başladı ama. Dur bakalım yine ne diyecek acaba?
Evet çocuklar, hazır mıyız?
Neye?
Ne demek neye? Bowling'e tabii ki.
Bowling'e mi?
Sen de mi geliyorsun?
Evet, ben de geliyorum. E hadi geçin de geç kalmayalım. Sen de şöyle gözümün önüne otur.
Koskoca ömrümde bir kerecik, bir kerecik bowling keyif yapacağım. Ona da annesi geldi ya.
Günaydın, günaydın. Sevgili iş arkadaşlarım, hepinize günaydın, günaydınlar. Oğlum şu bak kravatını şey yap lan. Yakışıklı adamsın, biraz özen göster değil mi? Hadi bakayım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Günaydın.
Günaydın Akif. Neşeli gördüm seni, hayırdır?
Ya Allah Allah, benim neşelenmem için bir sebebe ihtiyacım yok ki Resulcüm. Ben aynaya baktığımda direkt mutlu olabiliyorum. Neden? Çünkü Akif Atakul'um ben. Akif Atakul olmak mutlu olmak için yeterli bir şey. Ama işte olmayan anlayamaz. Öyle söyleyeyim sana. <laughs>
Ne güzel. Neyse, şu geçen konuştuğumuz konuyu incelettim. Maslak'ta süren iki tane inşaat projesinden sonra ortaklığımızı devam ettirmeye gerek kalmıyor.
Ha. Yani işte. İnsanın üzülüyor tabii de. Senin kararın, ne yapayım? Saygı duymak lazım. Resulcüğüm hakkımızda hayırlısı olsun. Burada ne yazıyorsa o. Onun önüne geçemiyoruz ki.
Kararıma saygı gösterdiğin için teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Öğle yemeğine çıkıyorum. Görüşürüz.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Uyuz. Çakma Fransız. Emeği. Ha? İstediğiniz maddeleri boşanma protokolüne ekledim. Akşam mail atmış olurum. <laughs> Oldu bu iş oldu. Vallahi bu iş oldu. Artık özgür bir Akif'im ben. Özgür bir Akif'im. Haydi bakalım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.